İş kazası taksirle yaralama savcılığa şikayet dilekçesi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığına. Müşteki. Adresi. Vekili. Adresi. Antet'te yazılı olduğu gibidir. Şüpheliler, X İnşaat Turizm TİC, LTD, ŞTİ şirketi sorumlu yetkilileri ve resen tespit edilecek diğer şüpheliler. Suç, taksirle yaralama ve resen tespit edilecek diğer suçlar. Suç tarihi. Açıklamalar. Bir müşteki müvekkil tarafından yürütülen, cezaevi inşaatı işinde kalıp ustası olarak aktif sigortalı olarak çalıştığı esnada 16 Ekim 2016 günü saat 8:30 ila 9 sularında sökü işlemi yaparken işyerinde hiçbir iş güvenliği tedbirinin alınmaması ve koruyucu hiçbir araç gereç verilmemesi yüzünden dengesini kaybederek kalıbın üzerinden zemine düşerek iş kazası geçirmiş ve ağır şekilde yaralanmıştır. Müvekkilin geçirdiği iş kazası sebebiyle yaklaşık 10 gün boyunca ameliyat ve tedavi edilmesine rağmen bu konuda yasaların sorumluluk olarak yüklediği kolluk kuvvetlerine bildirim yükümlülüğü muhataplarca yerine getirilmemiş ve suç teşkil eden bu durum sebebiyle kolluğa iş bu şikayet tarihine kadar hiçbir bildirimde bulunulmamıştır. Hatta müvekkili hastaneye getiren işçiler tarafından ve bilinci açık hale geldiğinde müvekkilin kendisi tarafından ağır şekilde yaralanmasına sebebiyet veren durumun iş kazası olduğu şifahen defaatle dile getirilse de ilgili hastane tutanaklarında durum ilk planda sıradan bir yüksekten düşme vakası olarak hastalık adı altında tasnif edilmiştir. Daha sonra ise müvekkil ve ailesinin ısrarları neticesinde hastane raporları da usulüne uygun şekilde iş kazası olarak düzeltilmiştir. 2 Geçirdiği ağır yaralama neticeli iş kazasından sonra acilen bilinci kapalı şekilde çevredeki işçilerce, devlet hastanesine kaldırılan müşteki, defalarca ameliyat edilmiş ve yaklaşık 10 gün hastanede yatmıştır. Kaza neticesinde sol kol bileği ve sol kolu kırılan, beli kırılan ve omuz bölgesinde kırıklar oluşan müştekiye bel bölgesine yaklaşık 2,5 yıl boyunca o bölgede sabit şekilde durması için 8 adet platin takılmıştır. Hali hazırda bel bölgesine sürekli olarak korse takarak yaşayan müşteki desteksiz şekilde yürüyememektedir. Müvekkilin kaza tarihinden itibaren geçirmiş olduğu tıbbi müdahaleleri gösterir bir takım evrakları ve iş kazasının meydana geldiği tarihten yaklaşık 1,5-2 ay sonra kaza mahalline ilişkin olarak çekilmiş bir takım fotoğrafları da iş bu dilekçemiz ekinde sunuyoruz. Sayın savcılığınızdan da, devlet hastanesinden müvekkile ait tüm tıbbi kayıtların celbine karar verilmesini talep ediyoruz. 3 Kazanın meydana gelmesinde müvekkilin sigortalı işçisi olarak çalıştığı, TİC, LTD, ŞTİ ve sorumlu yetkilileri %100 ve tam kusurludur. Kazadan sonra müştekiyle maddi ve manevi açıdan hiçbir şekilde ilgilenilmediği gibi, iş bu kaza yasa hükümlerine uygun şekilde kolluk kuvvetlerine de bildirilmemiş ve müvekkilin haklarını aramak yolundaki imkanları da sürüncemede kalmıştır. Zira müştekiye gerekli iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri hiçbir şekilde verilmediği gibi, işçilerin kendilerini koruyabilmesi için gerekli önlemler de hiçbir şekilde alınmamıştır. İş kazalarının meydana gelmemesi için işverenlerce alınması gereken önlemlerin hiçbiri, TİC, LTD, ŞTİ tarafından alınmamış ve netice olarak şikayete konu ağır yaralama neticeli iş kazası meydana gelmiştir. İşveren olan, TİC, LTD, ŞTİ ve sorumlu yetkilileri 4857 sayılı İş Kanunu ve 6331 sayılı İş Güvenliği Kanunu ve bu kanunlara dayanak olarak çıkarılan İş Sağlığı ve Güvenliği Tüzük ve yönetmelikleri çerçevesinde alması gereken tedbirleri yükümlülüklerine aykırı olarak almamıştır. Mevzuata göre işveren, iş yerinde işçilerin sağlığını korumak, iş güvenliğini sağlamak için gerekli bütün tedbirleri almak, alınan ve alınacak tedbirlerin denetimlerini yapmak, işçilerin yapacağı işlerle ilgili mesleki riskleri belirleyerek gerekli uyarıları yapmak, yapılacak işle ilgili eğitimler vererek talimatlar doğrultusunda yapılmasını sağlamak zorundadır. Böyle olmasına rağmen işveren şirket ve inşaattan sorumlu ve iş sahibi, işçilere karşı olan bu yükümlülüklerini yerine getirmemiş, gerekli çalışma alanını, güvenliğini temin etmemiş ve kazazede müvekkilin görevlere uyup uymadığını denetlememiş ve kurallara uymasını sağlamamıştır. Kazazede müvekkil için iş sağlığı ve güvenliği için gerekli herhangi bir döküman sağlamamıştır. Çalışma alanında gerekli önleyici önlemler almamış ve kazanın oluştuğu bölümlerde tehlikeyi belirleyen herhangi bir risk analizi de yapılmamıştır. İşin yapıldığı alanda çalışma yapacak kişilerin görev tanımları, çalışma talimatları ve eğitimleri de verilmemiştir. İş bu hususlar sayın savcılığınızca yaptırılacak keşif ve bilirkişi incelemesi ile de tespit edilebilecektir. 4 şüpheli, TİC, LTD, ŞTİ ve sorumlu yetkilileri, müşteki müvekkil gibi diğer işçilerin de hayatlarını tehlikeye atmış ve üzerine düşen acil durum planı, acil durum ekipleri asıl durum talimatları hazırlama, kazanın oluştuğu bölümler hakkında risk değerlendirme analizleri yapma, çalışan temsilcisi ve destek elemanları atama, işçilere kişisel koruyucu donanım sağlama, müvekkil ile iş güvenliği talimat ve taahhütnameleri düzenleme, iş güvenliği eğitimleri verme, işbaşı eğitimi verme, kazayı kolluğa zamanında bildirme gibi yükümlülükleri ve kanundan ortak tecrübelerden doğan yükümlülüklerinin hiçbirini yerine getirmemiştir. Kazanın oluşmaması için hiçbir şey yapmamış, gerekli talimatları vermemiş, gerekli dikkat ve özeni göstermemiştir. Bu yönüyle, TİC, LTD, ŞTİ ve sorumlu yetkilileri müvekkilin ağır şekilde yaralanmasına sebep olan iş kazasının meydana gelmesinde tam ve %100 kusurludur. 5 kazanın meydana gelmesinde müştekiye atfı kabil hiçbir kusur bulunmamaktadır. Zira gerek İş Kanunu gerekse İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve yönetmelikleri ve ortak hayat tecrübeleri uyarınca gerekli güvenlik tedbirlerini almadığı ve denetimi yapmadığı, işçileri karşı karşıya bulundukları mesleki riskler, alınması gerekli tedbirler, yasal hak ve sorumlulukları konusunda bilgilendirmediği, gerekli eğitimi vermediği ve yine gerekli makineler, tesisat, araç ve gereçler bulundurmadığı için şüpheli, TİC, LTD, ŞTİ ve sorumlu yetkilileri kazanın oluşmasında %100 kusurludur. Sayın savcılığınızca yapılacak soruşturma sürecinde toplanacak deliller, dinlenecek tanık beyanları, keşif ve bilirkişi incelemesi sonucu da şüphelilerin müştekin ağır şekilde yaralanmasına sebebiyet veren iş kazasının meydana gelmesinde asli ve %100 kusurluluğu açık şekilde anlaşılabilecektir.
Deliller. SGK kayıtları, devlet hastanesi kayıtları, ekte sunulan belgeler, ekte sunulan ve kazadan birkaç ay sonra çekilmiş kaza mahalline fotoğraflar, isim ve bilgileri sunulan tanıklar ve her türlü yasal delil. Hukuki nedenler. İlgili yasal mevzuat hükümleri. Sonuç ve istem. Yukarıda kısaca arz ve izah edilen tüm nedenlerle Sayın Savcılığınızca resen belirlenebilir diğer durumlar dahilinde, müştekinin ağır şekilde yaralanmasına neden olan iş kazasının meydana gelmesinde kusuru bulunan şüpheliler hakkındaki tüm delillerin celp ve toplanmaları ile eyleme uyacak suçlardan dolayı gerekli soruşturmanın yapılarak şüpheliler hakkında kamu davası açılması ve cezalandırılmaları hususu vekaleten saygıyla arz ve talep olunur. Tarih. Müşteki vekili. Av. Tanıkların bilgileri. Ekleri. 1. Baro pullu ve aslına uygun onanmış vekaletname sureti. 2. Kaza mahalline ilişkin kaza tarihinden sonra çekilmiş bir takım fotoğraflar. 3. Müştekin geçirdiği iş kazası ve tedavi sürecine ilişkin bir takım belgeler.